E, ilişkilerde bizler e, işte ilişkiyi yaşarken zaman zaman tetiklenmeler yaşarız. Bu tetiklenmeler zaten evlilikte ya da ilişkilerdeki problemi ortaya çıkaran şeydir. Sudan bir sebeple başladı deriz. Sonra o konuşma yuvarlanır yuvarlanır kocaman bir çığ haline gelir ve başladığımız yer belki de bir, bu bardağı buraya niye koyduğundan başlar. Ya da e, işte ben burayı temizleyecektim, temizledim, sen niye dağıttığından başlar küçük bir e, kıvılcımla ve kocaman bir dağ haline gelebilir o kavga, tartışma ya da sorun. Genelde küçük başlar. Peki burada böyle küçük başlayıp büyümesinin sebeplerinden bazıları nelerdir? Onlar, onları ben şimdi tanımlayacağım ki o tanımlamaların içinde kişiler acaba benim türüm bu mu, işte eşimin türü bu mu, burada ne yapılır o konuları daha rahat görebilsinler istiyorum. Şimdi e, bağlanma çeşitlerinden bir tanesi kaygılı bağlanma. Bu kaygılı bağlanma ne demek? Çocukluk döneminin örüntüsü tabii. Şimdi kişi e, eşine bağımlı halde yaşar. Eşini sürekli telefonlarla kontrol etmek ister ya da nereye gittiğini sürekli bilmek ister. Eğer küçücük bir haber bile alamazsa içinde kaygı ve anksiyetesi artar, kötü bir şey oldu şeklinde bir senaryo içeride oluşmaya başlar. İster ki her adımında, her hareketinde haberim olsun. Çünkü kaybetmek durumunda kalabilirim. Yani kaybetme korkusu taşıyabilir kişi, terk edilme, reddedilme korkuları taşıyabilir içeride.
Hı. İhanetle birlikte sanki ihanet duygusu da başka kadın.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Evet. Ve sürekli beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Hani bazıları bu soruyu çok sık sorar.
Eyvah. Hı.
Sürekli orayı teyit etmek ister. Çünkü içeride bir kaygısı vardır. O kaygı bir türlü sakinleşemiyordur ve buradan da emin olmak ister. Bu da ne yapar? Karşıdaki ilişkide bulunduğu kişiyi tümüyle boğar, sıkar, nefes aldırmaz ve kendine evden kaçacak ya da o ilişkiden kaçacak alanlar bulmaya çalışır. Ama o alanları bulmaya çalıştıkça da e, bu problem sarmalı daha da devam eder. Burada çok önemli noktalardan birisi aslında kaygılı bağlanan kişi eşini ebeveyni yerine koyar, ebeveyninden nasıl isterse ihtiyaçlarını gidermesini eşinden de o şekilde ister. İşte asıl problem orada ortaya çıkar.
Biz ebeveynimizle bir evlilik gerçekleştirmiyoruz. Yetişkin yetişkine bir ilişki aslında olması gereken evlilikte. Ama bu kaygılı bağlanmada kişi bir çocuk konumuna düşer, çocuk konumuna girer. Kurban bilinci burada çok rahat işler, kişi fark etmez ve karşıdaki kişiyi de ebeveyni yerine koyar ve evlilikte çocuk anne baba ilişkisi bir gibi bir ilişkiye dönüşür. Kaygılı bağlanan kişi sadece eşine zulmetmiş olmuyor, kendine de zulmetmiş oluyor. Aynı zamanda çocuklarına da eğer eşten o ilgiyi, desteği alamamışsa o kaygıyı otomatik çocuklarına yöneltiyor ve çocuklarından bir ebeveyn gibi sakinleşmek istiyor. Yani o içerideki kaygıyı, sinir sistemini çocuklarının düzenlemesini bekliyor. Oradaki yükleri alıyor, çocuğa aktarıyor. Yani bir çocuğun da zaten bunu kaldırabilmesi mümkün mü? Günümüzde en büyük sorunlardan biri çocukların kendilerine ait olmayan yükleri sırtlanması, onun altında da çökmesi. Şimdi diyoruz ya, gençlerin çoğu antidepresan kullanıyor ya da işte psikotik ilaçlar kullanıyor. Çoğunda tükenmişlik var. Çoğunda şey yok, yaşam enerjisi yok. Böyle bakıyorsunuz gözlerinde falan. Yaşam amacı zaten çoğunda kaybolmuş gibi. E bu böyle evlerdeki böyle yüklerle bir çocuk nasıl baş edebilir? Bizler elli yaşını, ben yani elli yaşını geçmiş bir insanım. Ben bu yaşta bunu kaldıramıyorum, bana fazla geliyor. Çünkü anne babayı çocuklar hangi yaşta olursa olsun anne baba gibi görmek ister. Kendisi de onun küçüğüdür. Küçük olduğu için onlara sığınmak ister. Yani oradaki denge tabii ki bozuluyor. Tabii şimdi burada kaygılı bağlanan bir eş varsa ne yapılacak? En önemli durumlardan bir tanesi kaygılı bir eş tetiklendiğinde karşısındaki eşi ne yapıyor? Ee, sen bu durumları abartıyorsun, kaç kere söyleyeceğim işte, sevdiğimi de söyle, seviyorum ki buradayım mesela, bu da bir cümle. Bu da yaygın, seviyorum ki buradayım. Yani orada olması bir lütuf. Yani seviyorum lafını bir iki güzel sözcükle söylemekten imtina edip böyle yükselerek, e, azarlayarak burada olduğuma neden bakmıyorsun şeklinde. Ya da sen neden bu durumları bu kadar abartıyorsun şeklinde bir yaklaşım. Şimdi bizler eşlerimizin bağlanma tiplerini bilirsek, diyelim işte kaygılı da ne dedik? Tetiklendi. Şimdi hepsini anlatınca bunu anlatacaktım ama şimdi yeri geldi. Tetiklendi. Tetiklendiğimiz zaman arkadaşlar, bu çok gerçekten çok önemsediğim bir şey. Biz şimdiki zamandan geçmiş zamana gidiyoruz. Tetiklenen biri şimdiki zamanda değil. Geç gitti o çocukluk dönemine.
Hmm.
Oradaki problemi aldı buraya getirdi ama o gözleriyle sana bakıyor ama seni görmüyor.
Çocuklukta ona nasıl bakılmışsa o gözleri görmeye başlıyor. Karşıdaki eşi ama tetiklenen kişi algısı değişiyor ve geçmişten şimdiki eşine bakmaya başlıyor ve eşini de farklı görüyor. Kendi şu andaki eşi gibi görmüyor. Yani tetiklenmek demek şimdiden geçmişe yolculuk yapmak demek. Geçmişteki sorunla buraya, buradaki soruna bakmak demek. Hiç gerçekçi değil. O zaman çözülemiyor zaten. Sorun şimdiki zamandaki bir sorun şeklinde bakılırsa çözülebiliyor. Ama eşler bunu bu tetiklenme anlarında, kriz anlarında onlar da tetikleniyor. Bir de kaçıngan bağlanmaysa karşıdaki kapıyı çekip çarpıp gidiyor. Ve diyor ki bu yani bu yaptığın abartı, işte bu yaptığın beni bunaltıyor, beni boğuyorsun bilmem ne falan filan da kavga yükseliyor.